Şu an çöpte arama yapılıyor galiba anladığım kadarıyla. Fotoğraf ya da video çekmek yasak. Dolayısıyla bu bölgede gizli çekim yapacağız. Danlar eğleniyorlar. Evet, müzikten de anlaşılacağı gibi güzel bir gün Danimarka'da. 24 Eylül, hava güneşli. Danimarka'nın başkenti Kopenhag'dayım. Özgür şehir Christiania hakkında size bazı bilgiler vereceğim. Christiania enteresan bir yer. 1971 yılında hippiler tarafından kurulmuş bir özerk komün diyebiliriz. Yani dünyada çok fazla komün yok bildiğim kadarıyla şu an. Bunlardan birisi Danimarka'da. Onu göstermek istiyorum. Şimdi oradan biraz uzağım. Oraya yürüdükçe bazı bildiğim şeyleri sizinle paylaşırım. İnternetten biraz Christiania tarihine baktım. Bence Christiania tarihi için 3 önemli olay var. Birincisi 71'de hippiler geliyor arkadaşlar. Zaten anladığım kadarıyla 70'li yıllarda dünyada bir hippi furyası var. Türkiye'de de vardı. Muhtemelen. Tam bilmemekle beraber. Ondan sonra 78'de mahkeme kararı buranın temizlenmesi kararı veriliyor ancak uygulanamıyor. Neden? Sorusunun cevabını bilmiyorum ama muhtemelen bir deney yapmak istiyorlar o dönem. Sebebi bu olabilir aslında. 78'de yine çok önemli bir olay. 10 Christianialı hayatını kaybediyor aşırı dozda uyuşturucu kullanımından. Şimdi Christiania'ya geldik. Karşıya geçelim. Arkamda Christiania tabelasını muhtemelen görüyorsunuz. İlginç bir şey. Şimdi artık Danimarka'da olmayacağız birazdan. Christiania'da olacağız. Özel bir bölge olan Christiania'da olacağız. Avrupa'dan çıkacağız. Bakalım pasaport kontrolü var mı? Hemen çıkalım Avrupa'dan. Avrupa'yı terk ediyoruz şu an. Pasaport kontrolü yok. Gerçekten de özgür bir bölge olabilir. İçerideyken şöyle bir tabelayla karşılıyorlar çıkanları. Şimdi Avrupa'ya giriyorsunuz. Burası tam olarak Christiania'nın sınırı diyebiliriz. Biraz ileride Christiania haritası var.
Christiania ile ilgili çok şaşırtıcı şeylerden bir tanesi, burası bir banliyö ya da şehrin dışındaki bir yer değil. Merkeze çok yakın bir yer. Dolayısıyla maddi değeri çok yüksek olan bir arazi. Ancak devlet dokunmuyor. Christiania'ya girdiğimizde bizi böyle bir dev karşılıyor. Burada Christiania'nın kurallarıyla ilgili bir tabela var. Çeşitli kurallar var. Özellikle burada galiba nelerin yasak olduğu belirtilmiş. Silah, ölümcül uyuşturucu, şiddet, özel araba, motosiklet çeteleri, kurşun geçirmez giysi, havai fişek, dinamit ve hırsızlık. Christiania'nın bir bölgesi var. Burada fotoğraf ya da video çekmek yasak. Dolayısıyla bu bölgede gizli çekim yapacağız. Çantama gizli bir bölme yaptım. Şimdi kamerayı oraya koyacağım ve çekime başlayacağız. Şimdi Christiania'da fotoğraf ya da video çekiminin yasak olduğu tek yer olan Pusher Street'e giriş yapıyoruz. Burası çok kısa bir cadde. Esrar satışı da sadece burada yapılıyor.
Ya, pero mira cómo te la vende, como perejil.
Satıcılar ürünlerini açık bir şekilde pazarlıyorlar. Birazdan kenarlarda göreceğiniz tezgahlarda satışlar açık bir biçimde yapılıyor. Aynı zamanda Christiania'da birilerinin esrar içmesi çok normal. Zaten Christiania'ya girer girmez yoğun bir esrar kokusu geliyor.
Det er derfor, vi ender tilbage i det der pis, der er i gang imellem, ikke? Ej, nu husker jeg.
Christiania sosyalleşmek için Kopenhag'daki en iyi yerlerden biri. Restoranlar, barlar ve kafeler var. Kopenhag'ın durgunluğuna göre burası çok daha hareketli. Bu yüzden özellikle hafta sonları ekstra kalabalık oluyor. Polisler birilerini yakaladılar. Buradaki bazı satıcıları yakaladılar. Şu an çöpte arama yapılıyor galiba anladığım kadarıyla. Ve bütün bunlar olurken mutlu bir Dan çift önümüzden geçiyor. Evet. 1978 yılında 10 Christiania'lı aşırı dozda uyuşturucu kullanımı sebebiyle hayatını kaybediyor. Tabi bu durum karşısında Christiania halkı ayaklanıp ölümcül olan uyuşturucuları Christiania'nın dışarısına çıkarıyor ve bir daha Christiania'da satılmasına izin vermiyor. Tabi bundan ben emin değilim. İnternetten okuduğum kadarıyla söylüyorum. Ölümcül olan, insanların sağlığını kötü etkileyen uyuşturuculara karşı olduğunu söylüyor Christiania halkı. Tabi bunun yanında esrara karşı değiller. Hatta esrarın yasal olarak satılabilir hale gelmesini istiyorlar. Bu gördüğünüz binada insanlar yaşıyorlar temel olarak. Atıl gibi görünüyor ama aslında öyle değil. Kapısındaki bisikletlerden anlaşılabilir. Tabii Christiania esrardan ibaret değil. Burada gerçekten insanlar yaşıyorlar. Benim hissettiğim kadarıyla zaten esrar satıcıları ve burada yaşayanlar farklı kişiler. Burada bildiğimiz Danimarkalı insanlar yaşıyor diye tahmin ediyorum. Komün hayatı benimsemiş Danimarkalı insanlar diyerek düzeltebiliriz aslında. Uzun yıllar süren mücadele sonucu bugün Christiania bölgesi Christiania Komünü'nün sorumluluğunda. 1989 yılında Danimarka hükümeti ve Christiania Komünü anlaşmış. Artık Christiania Komünü yasal. Danimarka içerisinde özerk bir bölge. Tabii özerkliği biraz tartışılabilir. Çünkü eğitim, sağlık gibi konularda Danimarka'ya bağlılar. İç işlerinde bazı kuralları var anladığım kadarıyla. Bazı özel kuralları var. O konuda da Danimarka pek karışmıyor herhalde ne yaptıklarına. İşte bu bölgeler 1989 yılında yasal olarak burada yaşayanlara verilmiş. Devlet artık Christiania'dan buradaki insanları çıkaramayacağını kabul ettiği zaman son yapabilecek şey olarak anlaşmış.
Christiania'da bir de Budist tapınağı var. Videodan görebileceğiniz gibi. Buraya bir Budist tapınağı yapmışlar. Her yerinde böyle grafitiler görmek mümkün. Ne yazıyor? Psikiyatr varmış galiba burada. Christiania'nın kendine özgü bir çöp toplama sistemi var. Çöpleri böyle biriktiriyorlar. Burada metaller var muhtemelen. Muhtemelen belediye daha sonra bu çöpleri topluyor. Şunlar muhtemelen bedava. Şöyle bir kitaplık var. Free kelimesini anlayabiliyorum. Christiania'da böyle bir ücretsiz kitaplık var. Halka açık. Muhtemelen bu raflardaki ürünler de ücretsiz. Christiania'nın kendine has bir atık toplama sistemi var gördüğünüz gibi. Birbirinden farklı atıklar için konteynerlar var. Muhtemelen hepsi burada toplanıyor. Bütün Christiania atıkları burada toplanıyor. Ve sonunda belediye alıyor diye tahmin ediyorum. Hemen girişte hediyelik eşya alınabilecek bir yer var. Yaklaşık bir 10-15 tane dükkanın oldu. Christiania'da böyle bir paten kayma parkuru var.
Hvorfor gør du ingenting? Ingenting. Din hjerne lyder som en hjemmisk klokke, når den siger vingeling. Rummelum og vingeling. Du er dum, dum som den tromme, der har stået i det samme tomme rum. Lad os se, om vi kan tage de ting, vi byder jer. Lad os se, om vi kan tage det, når vi snyder jer.
Bu arada Christiania turistik bir bölge. Yılda 500 bin kişi Christiania'yı görmek için Danimarka'ya geliyor. Daha doğrusu <laughs> yılda 500 bin kişi Christiania'yı ziyaret ediyor. Evet, burada da bir kilise var ama oraya gidemeyeceğim çünkü rezervasyon sıkıntısı varmış. Bence şu an yapılması gereken tek bir şey var, o da şavurma yemeye gitmek.
Så bare for lige at sige det, og så ved jeg, at demonstrationen, der har været tidligere i dag, der har der været nogle provokatører fra præstestyrets side, som er kommet og provokeret nogle af demonstranterne, og det endte i håndgemæng. Der vil jeg foreslå, hvis der kommer nogen og provokerer jer i dag, så enten ignorer dem, eller også henvend jer til os, eller henvend
Böyle bir gün şavurma yenmeden bitirilemezdi. Orijinal şavurmadayım bugün. Suriye usulü yapıyorlar. Çok güzel.